Şimdi bunlar arkadaşlar. Şimdi alışma çıkıyorum. Şimdi teras aldım. Her şey sürüp pembeni sürüp.
İstediğini sür.
Ay burası sürüyor.
Sür.
Parlıyor ama.
Sür sür.
Dur. Kapatıyoruz. Şimdi bunu sürüyoruz. Şimdi güdüme. Ama o yüzden. Şimdi bitti. Şimdi bunu sürüyoruz. Arkadaşlar başka var arkadaşlar. Bir de bunda var. Şimdi bunda sürüyoruz arkadaşlar. Sürdük. Şimdi bunu bırakıyoruz. Şimdi bunu sürüyoruz arkadaşlar. Görüşürüz. Babam gelecek. Şimdi de ver. Sen babamı tanıyor. Bak babam. Nerayı tanıyor.
Hayır, tanıyor.
Nasıl tanıyor? Merhaba. Şimdi arabada makyaj sürüyoruz. Ama o merak ediyorum. Sakın karnımı hamin. Ama çok inandım baba. Bir şey oldu. Deprem oldu bugün. Sen yürüse daha da deprem oluyor.
Evet.
Ay bir kaydım ben.
Bitti mi makyajın?
Kim bu ya?
<laughs> Makyajın bitti mi?
Kim bu?
Makyajın bitti mi?
Bitti ya.
Hadi hadi görüşürüz.
Kim geldi?
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Kamera unutmasın. Derim bay bay, şimdi öpüyorum. Kim?